Ekopolitik Masa'dan herkese merhabalar. Ee, bugünkü konuğumuz Etyen Mahçupyan. Etyen abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tarık'cığım.
Ee, tabii Etyen Mahçupyan'dan konuşulunca muhakkak bir e, ittihatçılık, bir meşrutiyet, son iki yüz yıllık dönemin retros, retrospektifi falan, bunlar geriye bakışı ve bugünle mukayesesi konuşulması gerekiyor. Biz o vesileyle buradayız. Ee, Etyen abi şöyle başlayalım diye düşündüm. Biliyorsunuz Türkiye'nin bir anayasa deneyimi var. Yani modernleşme hikayesi iki yüz yıllık. E bunun tabii değişik kan bedelleri ödendi, doğrusu oldu, yanlış oldu, model yanlıştı, yok işte şuydu buydu falan derken bir takım kazanımlar oldu. Ve bin dokuz yüz sekizden e, bu yana işte bir bin dokuz yüz yirmi dört anayasası intikalı diyelim. Bir şekilde işte kuvvetler ayrımı, ondan sonra vatandaşlık, işte e, eşit vatandaşlık, bunlar e, sancılı mancılı da olsa bir şeyler yapıldı. Şimdi Türkiye'de bir iki bin on beşten iki bin on altıdan sonra yeni sistemle beraber farklı bir yöne evriliyor. Buna işte neo ittihatçı dönem falan da denilebiliyor, denmiyor, her neyse. Ama şu var, biz şimdi yeni anayasaya tartışmalara başladık. Bu yeni anayasanın ilk sinyalleri Türkiye'nin bin dokuz yüz sekizden bu yana elde ettiği ve bir ara intika ara verdiği yapının tamamen değişmesi ve farklı bir yöne evrilmesi, evrilmesi demek oluyor. Bu yeni anayasa yapımı, işte çözüm süreci, işte Orta Doğu'daki değişim hikayeleri falan, acaba Türkiye e, bu yüz yıllık, iki yüz yıllık kazanımlarını bu kadar kolayca bir kenara park edecek, yeni bir yöne doğru mu gidecek? Yoksa ne olacak? Ne görüyorsunuz? Oradan başlayalım. Buyurun.
Ya Türkiye'nin e, bu iki yüz yıllık süreçte hem kazanımları var hem de rahatsızlıkları var kazanımlardan ötürü. Yani iki paralel, birbirine paralel giden iki kaygı veyahut da iki amaç hali var Türkiye'de. Bir tanesi daha fazla bu işte kuvvetler ayrımı, özgürlük, vatandaşa doğru giden bir bakış var. Arada bir ortaya çıkıyor. Bir de devleti güçlendirme, devleti tahkim etme, devletle vatandaş arasındaki hiyerarşi üzerinden bir rejim üretme tavrı var. Bunun da takipçileri var. E, herhangi bir tarafta çok uca gittiğimiz zaman rahatsız oluyoruz. Yani böyle bir, bu olumlu bir şey bence. Hani çünkü tamamen tek taraflı olan bir durum değil ama gene de e, buradaki dengenin e, bireyden, vatandaştan, insandan yana olması beklenir. Yani zaman içinde demokrasi birikimi bunu ifade ediyor esas olarak. Ama de, senin de dediğin gibi öbür tarafta sanki tatmin olmamış bir devletçilik duygusu hala var. Yani ben şuradan hareketle bunun bir zemini olduğunu düşünüyorum.
Bütün o bin dokuz yüz sekiz anayasasına giden, hani sokaklara insanların döküldüğü fotoğrafları hatırlayalım. Bir sürü dilde özgürlük talepleri, eşitlik talepleri vesaire. Bütün bunlar imparatorluk zamanı dünyası diyelim. İmparatorluk karşısındaki taleplerdi. Dolayısıyla çoğulcu. Yani imparatorluk öyle bir şey ki kendi içinde büyük bir çoğulculuk taşıyor ve bu çoğulculuk itirazı birlikte yapıyor. Şimdi çoğulcu halinizle bir itiraz yaptığınız zaman haliyle de daha demokratik haklar, talepler vesaire çıkartıyorsunuz devletin karşısına. Ama ulus devlete geçildikten sonra bu kadar özgürlükçü olmayı istemeyen bir başka kanadın güçlendiğini görüyoruz ve bu, bu da ittihatçılığın içinde oldu. Aslında bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz on iki on üçe doğru döndüğümüz zaman o beş yıl içinde ittihatçılığın içindeki iki kanattan bu daha devletçi olan kanadın e, öne çıktığını görüyoruz. Çünkü imparatorluğu imparatorluk olarak devam ettirmek mümkün değil. Ulus devlete doğru gittiğiniz zaman da artık çoğulculuk istemiyorsunuz. Ulus devlete gittiğiniz zaman daha tekçi, monist ve millici bir yaklaşım istemeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla insandan, şahıstan, farklılıklardan ziyade bütünlük, millilik öne çıkmaya başlıyor. Millet kavramı öne çıkmaya başlıyor ve onun da öznesi, yani çok ilginç bir şekilde bütün bu ulus devletlerin olayı bu. E, bence e, bir kandırmaca bile denebilir buna, yani tırnak içinde. Milletler öne çıkıyor ama milletlerin öznesi hep devlet oluyor. Yani <laughs> o zaman devleti tahkim etmek millet adına yapılıyor ve devletle millet arasındaki mesafede giderek açılabiliyor ve uygun dış konjonktürlerde de bu meşru hale geliyor.
Bir soru sorayım ara.
Bence Türkiye'nin,
Ee, peki devletle milletin arasındaki açıklık artmaya devam etti, e, ediyor ki zaten şu anda o, o gözüküyor. Bu sürdürülebilir bir durum mu? Onu öyle sürdürülebilir görüyor musun?
yani beni şimdi pratik olarak bakalım, gerçekçi bakalım. Eğer e, dünya hali, dış konjonktür bu meşruiyeti sağlamaya devam ederse bu durumda devam eder diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani e, şu anda bu Trump sonrası, ama sadece Trump sonrası dememek lazım. Trump öncesinde de zaten Batı'nın, modernliğin e, ne kadar tıkanık hale geldiğini görüyorduk. Ve bu tıkanmalar doğal olarak Bir tür karizmatik liderliğe doğru bir kayma üretti bir sürü yerde. Bir sürü yerde daha içe kapanma üretti. Bu millileşme duruşunu üretti. Şimdi Türkiye'de de bunun kapısı açıldı ve işte iki bin on altı darbe girişimi de bunun zeminini sağladı. E, tamamen yeni bir bürokrasi, yeni bir mantalite, yeni bir siyasi rejim önce de facto olarak kondu. Şimdi anayasal hale getirilmek isteniyor. Ama Türkiye'de yeni bir rejim dokuz yıldır var zaten. Yani şimdi bazı insanlar şimdi yeni gelmiş, yeni bir şey olacak sanıyorlar ama aslında dokuz yıldır yeni bir rejim var. Ve bu yeni rejim Türklük üzerinden bir millilik tanımlıyor ve bu milliliğin de Türkiye'deki tüm farklılıkları içeren bir bütünlük oluşturmasını hayal ediyor. Bu milletin, şimdi böyle oluşmuş olan milletin de geçmişten geleceğe tek bir macerası olduğunu, bir özne olduğunu, bunun da taşıyıcısının devlet olduğunu düşünüyor. Ve şöyle bir gerekçesi var ki çok yani gerçekçi değil de diyemeyiz buna. Dünya yeni bir dünya. Dünyada büyük boşluklar var şimdi. Artık nüfuz boşlukları var yani. Bu nüfuz boşlukları hem birer fırsat Türkiye gibi ülkelerin önünde hem de o fırsatı kullanmazsanız tehdit. Çünkü o fırsatı başkası kullanabilir. O yüzden de Türkiye'nin yekvücut olarak bu fırsatları hızlıca, rasyonel biçimde kullanması gerekiyor. Bu da işte mesela içeride sorun istemiyoruz anlamına geliyor. O yüzden silah bırakma Kürt meselesinde öne çıkabiliyor. O yüzden de gene ironik bir şey ama C H P'li belediyelerin üzerine gidilebiliyor. Yani özgürlüklerin daraltılması için uygun bir muhakeme, uygun bir argüman üretiyor bütün bunlar.
Ben bir şey bir soruyorum, müsaadenizden yapmak istiyorum. Şimdi burada e, mesela işte Kürt sorunu ya da çözüm sürecini e, bu Türklük e, bir e, öznesiyle neresine monte edecek? Hem Türkiye'deki Kürtleri neresine monte edecek hem de e, Orta, Orta Doğu'daki Kürtleri neresine monte edecek? Bir de bu ulus devletin katı ulus devlet mantığıyla bu İsrail-Türkiye rekabeti e, içinde katı ulus devleti mantığıyla Öcalan'ı, Kürtleri, çözüm sürecini, işte P K K'lılar çok e, birden hidayet erdiler, silahlarını bıraktılar, nasıl açıklayabileceğiz?
Yani evet, bu, bunlar zor problem. Bunların cevaplarına sahip olduğunu düşünmüyorum ben devletin şu anda.
O daha kötü bir şey değil mi peki?
Ama işte bu fırsat o kadar öyle bir fırsat ki öyle e, psikolojik arka planları tetikliyor ki diyeyim, bu fırsatların kullanılmaması da çok kolay değil bu insanlar için. Çünkü devlet adına düşündüğünüz zaman yani bütün bir toplumu buharlaştırıp, toplumu millete indirgeyip, sonra da kendinizi millet adına davranan e, millet üstü aslında aktörler olarak tasavvur ettiğiniz zaman daha cesur oluyorsunuz. Bu cesur ille daha akıllı oluyorsunuz anlamına gelmiyor. Bazen çok akılsızca işler yapabiliyorsunuz ki geçmişte bizim ittihatçılar da yapmıştı. Başka ülkelerde de başkaları halen şu anda yapabiliyorlar. Yani e, işin o tarafı başka ama e, işin bir de e, tarihsel, psikolojik, benliksel, kimliksel bir e, tarafı var. Ve benim bakışımla tatmin edilmemiş bir taraf bu. Yani bin dokuz yüzlerin başından itibaren Türkiye'de Türk, Türk kimliğiyle ne baktığım zaman ben tatmin olamamış bir kimlik görüyorum.
Evet. Evet.
Karşı kendi yeri, tarihte kendi yeri, kendi hak ettiği şeyler falan. Bu tür şeyler şu anda var olan sahip olduklarının çok ötesinde. Ve bu da işte böyle bir hani daha yayılmacı, nüfuz edici bir şey çıkartıyor. Psikoloji üretiyor. Şimdi bunu senin soruna gelirsek Kürtlere nasıl hani e, amiyane tabirle satarız ya da onları nasıl ikna ederiz dediğimiz zaman devlet bütün bu süreçte şunu öne çıkardı hep. Siyasi istekte bulunmayın ama ben sizin kültürünüzü kabul edeceğim dedi. Şimdi bu Kürtlere yeterli mi değil mi? Bu bir soru. İkinci bir soru şu. Türklük etrafında bütünleştiğimiz zaman öyle bir büyük e, ve güzel bir geleceğimiz olacak ki bu aynı zamanda Kürtlerin de geleceği. Kürtler de daha zengin olacak, daha işte özgür olacak, daha işte saygın hale gelecek falan filan. Bu da ne kadar ikna edici bilmiyoruz. İkinci bir soru bu. Bu dediğimiz ne kadar gerçekçi onu da bilmiyoruz. Yani bugünün dünyasında hakikaten Türkiye bunu becerebilecek mi, beceremeyecek mi? İşte bunlar açık uçlu sorular. Ee, ama bugünkü şu anda dar konjonktür e, bu süreci devam ettiriyor. Çünkü Kürtlerin P K K üzerinden geldiği nokta da ilerleyemeyecek bir nokta oldu artık. Yani eğer Kürtler P K K'yı çok daha önceden bitirip başka bir çizgiye geçselerdi, bugün bu çözüme doğru gidiş olmayabilirdi. Ve Kürtlerin ikna edilmesi de daha zor olabilirdi.
Evet. Evet.
Ama Kürtlerin stratejik olarak önlerinde çok fazla bir yelpaze yok. Ee, öte yandan onlara bir siyaset yapma imkanı tanınıyor. Dolayısıyla şu an itibariyle bu kapıyı kimse e, kapamak istemiyor. Genelde Türk milleti kavramı Kürtlere ne kadar cazip gelir, gelmez falan, ben çok cazip geleceğini sanmıyorum açıkçası. Yani e, bir yere kadar e, bütün, yani haklar genişlediği sürece, özgürlükler genişlediği sürece Kürtleri bu projenin içinde tutmak mümkün. Ama gelip bir yere dayanırsa ve orada artık ilerlemenin mümkün olmadığı ortaya çıkarsa, o noktada Kürt hareketinin nereye evrileceği, hangi talepleri taşıyacağı, bunları bilmiyoruz. O noktada Türkiye Devleti'nin ne kadar demokratik olup olmayacağını da bilmiyoruz. Dolayısıyla bu ilişkinin nereye evrileceğini tam olarak o noktada bilme şansımız yok.
Evet, ben müsaadenizle bir ilave yapmak istiyorum. Şimdi burada e, sanki gerek Kürt tarafı, gerek Kürt siyaseti, belki P K K, gerekse işte bizim gibi işte merkezde olan, işte de, yani daha böyle Türkiye'li merkezde olan aydınlar e, ya da işte e, a, a, ulusalcılar, hepsinin kafasında şu var. Şimdi bu sürecin bir gizemli gizemi var. Yani muhakkak bir hikaye var bunun için. P K K'lılar da öyle bakıyor sanıyorum. Biz de öyle bakıyoruz. Herhalde öyle bir hikaye var ki e, herkes de sürdürüyor. Yani böyle bir garip bir denge ama gizemin içinde, kutunun içi belki boş. E işte o, o boş olunca iş papa, yani iş patlayacak gibi korkuyorum daha doğrusu.
Evet.
Bu evet, evet cazibe sürüyor yani.
Ama cazip. Evet. Evet, evet. Ya, şimdi böyle bir yani kalıba oturtup ya da çerçeveye alıp bakarsak senin dediğin gibi, ama bence taraflar böyle bakmıyorlar ve e, bir hikayenin oluşma ihtimali var. Benim de o hikayede payım olabilir diye bakıyorlar. Yani Kürtler açısından bu siyasete yeniden dönüş. Çünkü Kürtler, evet tamam, bir Kürt hareketi var, değişik isimler altında hep işte yüzde on kadar aldı.
Evet.
E, bunun bir P K K silahlı tarafı vardı. E, o da bayağı baş ağrıttı hani e, Türkiye'de falan. Ama yani bunun gideceği bir yer yok.
Evet.
Oysa hani bugünün dünyasında şu anda da Orta Doğu'ya vesaire baktığımız zaman bu yeniden şekillenme yeni bir gelecek ima ediyor. Şimdi bu yeni gelecekte acaba Türklerle Kürtlerin yakınlaşmasının üreteceği bir sinerji var mı?
Ama bu gelecekte Kürtler kendilerini görecekler mi?
İşte,
Bırakın Kürtleri, Türkiye'nin Cumhuriyet İttifakı dışında olan insanları kendilerini görecekmiş. Şöyle ben e, yapısal bir analiz yapmak istiyorum.
Çünkü mesela İttihat bin dokuz yüz sekizden itibaren e, o zaman hatta Ermenileri bile, işte Rumları bile sistemin içinde kabul ediyorlardı falan filan. E, ama şimdi e, Cumhurbaşkanı'nın demecine baktığın zaman diyor ki Türkiye'nin iç ve dış tehditlerine karşı Cumhur İttifakı'nın içine bütünleşmek yeterlidir diyor.
Tabii.
Yani burada e, gerek yani şu anki İsrail krizi falan tehditlere karşı Cumhur İttifakı dışında bir yapı tanınmıyor. Artı Kürt sorununun şu anki işte güya bir çözüm nasıl olacak silahsızlanma sürecinde de Cumhur İttifakı dışında pratikte bir muhalefet tanınmıyor. Yani e, ya bize katılın deniyor. Şimdi böyle bir e, mantıkla gittiğiniz zaman e, yani bu bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yirmi dört mantığına da bir şekilde ters. Bu mantık ne kadar sürdürülebilir? E, ve onun
Ya böyle giderse, tabii böyle giderse, bunu çok zorlarlarsa e, büyük bir ihtimalle çatlar. Yani bu bunun devam ettirilmesi mümkün değildir.
Evet.
Ancak dış konjonktürün yardımıyla bir miktar ayakta tutulabilir.
Evet.
E, yani şöyle söyleyelim, bir genel savaş ortamı olursa Türkiye'nin önünde on yıl, e, bu rejim on yıl bu şekilde devam edebilir. Yani gerçekçi olmak gerekirse böyle. Ama e, öte yandan şu var. Savaş çok Türkiye'nin lehine değil. Türkiye aslında bu savaş ortamında barışçı aktör olmak istiyor. Kendi avantajının o olduğunu görüyor ve bu doğru.
Tabii.
Ama şimdi eğer savaş ortamında Türkiye barışçı aktör olacaksa o zaman içeride bu kadar savaşçı olamaz.
Tabii.
Yani burada senin altını çizdiğin gibi ikircikli ya da çelişkili bir durum var.
Evet.
Biz şu anda bu çelişkiyle beraber devam ediyoruz.
Ne kadar devam ediyor?
Niçin? Evet. Niçin devam edebiliyoruz? Bir, Kürtler de siyaseten oyuna geri dönmek istiyorlar Türkiye siyasetine. İki, muhalefetin alternatif modeli yok.
Yok. En büyük sorun.
Bu ikisi, bu ikisi birlikte olduğu için iktidar avantajlı. Bu avantajın da pratik anlamda, gündelik anlamda ne yaparsam olur, defakto olarak hukuku değiştiriyorum, var olanı tanımıyorum falan filan diyebiliyor. Bunu bunu böyle hani açık yüreklilikle de yapıyor. İşin ilginç yanı senin söylediğin gibi bu demeçlerde yani gizli kapaklı bir şey yok. Şu anda devlet siyaset bütünlüğü çok açık olarak kendi hayallerindeki Türkiye'yi anlatıyorlar ve bu Türkiye özgürlükçü bir Türkiye değil.
Değil, değil.
Evet.
Kuralcı bir Türkiye'de değil. Yani kuralların olduğu bir Türkiye'de değil.
Aynen.
Yani mesela Çin gibi olursunuz, kurallarınız olur falan filan ama kuralların gün içinde bile değişebildiği bir, esneyebildiği bir Türkiye çok daha riskli bir durum.
Evet. Aynen.
Evet.
Şöyle bir şöyle bir yanlış yapılıyor Türkiye'de. Ee, bütün muhalifler yapıyor. Çünkü pejoratif olarak e, kullanıyoruz otoriter kelimesini.
Evet.
Bu, bu şey e, iktidar otoriter diyoruz. Otoriterlik arttı diyoruz. Ama eğer zihniyet analizi yaparsanız bu iktidar otoriter değil.
Çünkü otoriterlik kurallara bağlılıktır esas olarak.
Evet. Tabii.
Bu iktidar ataerkil. Yani keyfi ve kendi fikrinden, zihninden geçenin hayata geçirilmesiyle yeniden inşacı.
Evet.
Dolayısıyla kuralları yok. Yani bugün kuralların var dese bile yarın o kuralları değiştirdiği zaman onu...
Dış politikada da bu geçerli abi. Dış politikada da çok net geçerli bu, sırf içeride değil.
Evet, tabii, tabii.
Evet. Ben bir şey daha üstelemek istiyorum.
Aynen. Hı, söyle.
Şimdi şöyle, mesela işte bin dokuz yüz sekizlerdeki işte devletin kurtarılması için anayasa denildi. İşte gayrimüslimlerin sisteme entegrasyonu doğru yanlış tasarlandı, uymadı, olmadı. İşte bir hikaye yaratıldı ama şimdiki iki bin on altıdan sonraki hikayede devletin bekası için yani insan hakları, demokrasi, anayasa, yolsuzluk, daha mesela yolsuzluk ekonomisi, adaletsizlik. Şimdi bütün bunlar, hadi anladık bürokrasi, yani insan haklarını şunu bunu belki beka için ertelersin de yani ama yani bir sistemin e, ekonomisinin çökmesi, adaletinin çökmesi, yatırımcı güvenliğin olmamasının, bunun devletçilikle ben ilgisini, doğru orantısını anlayabilmiş değilim. bin dokuz yüz sekizdeki Kara Kemal de anlamazdı bunu herhalde yani.
Şö- şö- şöyle bir durum var. Şimdi Türkiye'nin dışına çıkıp daha böyle serin kanlı bir analiz yaptığımız zaman ataerkil zihniyet etrafında bir güç ortaya çıktığı zaman bu güç kendisi kurallar üretmediği gibi kendi bilgisinin en tepede ve en doğru bilgi olduğunu sanan da bir anlayışa sahip. Dolayısıyla çok akıllıca kararlar vermeyebilecek olan da bir yaklaşım.
Evet. Evet.
Yani şöyle söyleyelim, mesela e, otoriter rejimler çok daha liyakate bağlı atamalar yaparlar. Yani çünkü o, o kadar otoriterdir ki o adam dediğini yapmazsa zaten adamı mahveder yani.
Sadık olsun yeter ki. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama siz akrabanızı bir yere koyarsanız onu öyle kolay kolay işten de atamazsınız.
Evet.
Yani liyakatin dışına çıkıp zaten benim fikirlerim en doğru fikir, benim fikrimi uygulayan gelsin yapsın derseniz işte o zaman faiz sebeptir, enflasyon sonuç deyip dört sene Türkiye'yi mahvedersiniz ve Türkiye'yi hani dünyanın en beter, en berbat yani ekonomi noktasına doğru sürüklersiniz.
Evet. Evet.
Ama ataerkilliğin bir kültür olduğunu düşünüyor, düşünelim. Şu soruyu sormak gerekiyor. O zaman bu devlette hiç mi akıllı adam yoktu da itiraz etmedi?
Evet.
Ama işte edilemiyor. O rejim, o tür bir kültür bu itirazı da engelliyor. Halbuki mesela şimdi en katı otoriter rejimi düşünelim. Mesela Sovyetlerde Politbüro diye bir şey var.
Putinizm mesela.
Öyle kolay değil yani.
Evet.
Değil mi? Yani Politbüroyu ikna etmeniz kolay değil.
Evet.
Ve her an kafa, kelleniz gidebilecek bir yerdesiniz.
Evet.
Yani en tepede olsanız bile öyle. Ya Türkiye Osmanlı'dan beri gelen bu ataerkil damarı şu anda bence dizginsiz hale getirdi. Yani onları onu dizginleyen hiçbir şey yok. iki bin on altıdaki olay e, bunun meşruiyetini sağladı ve o noktadan sonra da benim dışarıdan bakışımla Türkiye vasatisinin belki de altında olan bir genel bürokrasi Türkiye'yi şu anda yönetiyor.
Evet.
Çünkü Türkiye zaten bürokrasi liyakatte dayalı çok uzun süreler gelmiyorsanız, öyle bir geleneğiniz yoksa giderek vasatlaşır zaten.
Evet, evet.
Türkiye'deki olay üzerine ataerkillik gelince bu vasatiliğin de altına inmiş durumdayız. O yüzden de doğru kararlar almama ihtimali de artıyor bu devletin. Yani sadece özgürlüklerden taviz vesaire falan vermiş olmuyoruz. Bu devletin rasyonel kararlar alma kapasitesinin de azaldığı bir süreçte olacağız. Neden öyle? E çünkü müdahaleci bir devlet, kendiliğinden önemi artıyor, misyonu genişliyor, hareket alanı genişliyor. E şimdi bu daha da riskli bir durum. Yani önce cazip gibi geliyor. Hani Türkiye işte Putin'le konuşuyoruz, şununla konuşuyoruz. Biz olmasak hiçbir şey olmaz. Biz her şeyde arabulucuyuz vesaire. Ama barışçı modelin içinde kaldığımız sürece risk az. Ama en ufak bir çıkış olursa o barışçı modelden sapma, Türkiye aynen İttihatçıların Birinci Dünya Savaşı'na girdiği noktadaki gibi çok saçma sapan kararlar da alıyor olabilir.